Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde konumuz saç dökülmesi. Tıptaki adıyla alopesi. Elimizde dermatoloji derneklerinden bilgiler, uzman görüşleri, bazı araştırmalar ve hastane notları var. Amacımız bütün bunlara bakarak saç dökülmesi nedir, neden olur, belirtileri neler ve çözümü var mı bunları sizin için biraz daha netleştirmek.
Aynen öyle. Yani farklı açılardan bakıp bu saç dökülmesinin altında yatan sebepleri ve bunun sizin için ne anlama gelebileceğini aydınlatmaya çalışacağız. Çünkü işin özü dökülmenin tipini ve nedenini doğru anlamakta yatıyor bence.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Alopesi dediğimiz şey tam olarak nedir? Kaynaklara baktığımda bunun sadece kafadaki saçları değil, bazen tüm vücudu etkileyebilen bir durum olduğunu görüyorum. Geçici de olabiliyor, kalıcı da.
Evet, doğru. Erkeklerde daha sık diyorlar ama herkeste görülebilir aslında. Kellikse genelde baş derisindeki o yoğun kayıp için kullanılıyor.
Peki türleri var mı bunun?
Olmaz mı? Var tabii. Mesela kaynaklarda en sık geçenlerden biri androjenetik alopezi. Bu hani en yaygın olanı, genellikle genetik miras ve yaşlanmayla ilgili. Bir de alopecia areata var. Bu biraz daha farklı. Vücut kendi saç köklerine saldırıyor nedense. Böyle yuvarlak yama gibi dökülmeler oluyor saçta, sakalda, kaşta falan.
İlginçmiş.
Evet. Bir de telojen effluvium yani TE dedikleri bir tip var. Bu da yaygın bir dökülme şekli. Özellikle kadınlarda sık görülme nedenlerinden biri olarak belirtiliyor.
Peki neden dökülüyor bu saçlar? Yani durup dururken ya da yavaş yavaş sebepleri neler?
Aa, o liste biraz uzun aslında. Kaynaklar diyor ki bir kere genetik faktörler çok baskın. Yani ailede varsa sizde de olma ihtimali artıyor. Sonra hormonal değişiklikler, işte hamilelik, menopoz gibi dönemler.
Ya da tiroid gibi sağlık sorunları da etkiliyor galiba, değil mi?
Kesinlikle. Tiroid hastalıkları, bazı vitamin eksiklikleri, bunlar hep etken olabilir. Yoğun stres de çok önemli. Fiziksel ya da duygusal şoklar tetikleyebiliyor. Hatta bazı ilaçlar, mesela kemoterapi gibi ya da düzensiz beslenme bile rol oynayabiliyor.
Kadınlarda peki özellikle bir neden var mı öne çıkan?
Kadınlardaki androjenetik alopeside yine genetik yatkınlık var tabii ama hormonal dengesizlikler, özellikle menopozda östrojenin düşmesi önemli bir faktör olarak görünüyor. Bir de o telojen effluvium demiştik ya, onunla ilgili bir araştırma ilginç bir şey bulmuş. Özellikle ferritin ve demir düşüklüğüyle arasında güçlü bir ilişki saptanmış.
Aa, bu önemli bir detay, yani kansızlık gibi durumlar doğrudan etkili olabilir.
Aynen öyle. B12 eksikliği ve tiroid sorunları da ilişkilendirilmiş ama B12 bağlantısı çok net değil diyor çalışma. Folat eksikliği ise bir etken olarak bulunmamış o araştırmada.
Peki belirtiler nasıl ortaya çıkıyor? Neye dikkat etmek lazım?
Belirtiler dökülmenin tipine göre değişiyor tabii. En sık görüleni başın üst kısmında zamanla saçların incelmesi. Erkeklerde alın çizgisi geriye gidiyor, tepede açılma başlıyor. Kadınlarda ise daha çok saç ayrım çizgisi genişliyor gibi. Alopesi areata'da o yuvarlak boşluklar oluşmadan önce bazen kaşıntı veya hafif bir ağrı olabiliyormuş.
Bir de şey var, ani dökülme durumu. Hani tararken avuç avuç saç germesi.
Evet, o ani saç gevşemesi dediğimiz durum genelde yıkarken ya da tararken fark ediliyor. Bu daha çok telojen efluvium belirtisi olabiliyor ve genellikle geçici oluyor neyse ki. Ama tabii tüm vücutta dökülme ya da saçlı deride pullanma gibi başka belirtiler de olabiliyor.
Bu durumda ne yapmak lazım? Yani ne zaman artık bir doktora görünsem iyi olur demeliyiz?
Şöyle, eğer dökülme kalıcıysa, yani sürekli devam ediyorsa ya da aniden başladıysa veya normalden çok daha fazla olduğunu düşünüyorsanız, kaynakların hepsi aynı şeyi söylüyor, bir dermatoloğa başvurun.
Direkt dermatolog yani.
Evet, doktor saçınızı, saç derinizi bir güzel inceler. Gerekirse kan testleri ister. İşte o bahsettiğimiz demir, ferritin, B12, tiroid hormonları falan. Hatta bazen emin olmak için saç derisinden küçük bir parça alıp inceleyebilirler. Yani biyopsi yapabilirler. Buradaki amaç dökülmenin nedenini kesin olarak belirlemek. Erken teşhis gerçekten çok önemli, özellikle kalıcı kelleye yol açacak türlerde.
Geldik en can alıcı soruya. Tedavisi var mı bunun?
İyi haber, evet var. Ama sihirli bir değnek yok tabii. Tedavi tamamen nedene göre değişiyor ve kişiye özel planlanıyor. Mesela sıkça adı geçen bir yöntem topikal ilaçlar. Yani doğrudan saç derisine sürülenler. Minoksidil sprey buna bir örnek.
Evet, onu duymuştum. Hem erkekler hem kadınlar için sanırım.
Aynen. %2'lik ve %5'lik formları var. Ama sabır işi. Yani etkisini görmek için en az 6 ay düzenli kullanmak gerekiyor. Bunun dışında ağızdan alınan ilaçlar da var. Özellikle genetik dökülmeler için.
Peki ya daha kalıcı çözümler, saç ekimi falan?
Evet, o da bir seçenek. İleri seviye dökülmelerde FUE ya da FUT gibi saç ekimi yöntemleri gündeme gelebiliyor. Bunlar daha kalıcı çözümler sunabilir. Bir de son zamanlarda popüler olan enjeksiyonlu tedaviler var. PRP mesela. Sizin kendi kanınızdan plazma alıp saç köklerine enjekte ediyorlar.
Hmm.
Ya da saç mezoterapisi. Onda da vitamin, mineral gibi karışımları doğrudan saçlı deriye veriyorlar. Eğer sorun hormonalsa hormonal tedaviler de var. Özel şampuanlar, takviyeler falan destek olabilir ama uzmanlar uyarıyor. Tek başına çözüm değil bunlar. Ciddi bir dökülme varsa mutlaka doktor görmeli.
Anladım. Yani çözüm yolları çeşitli ama mutlaka kişiye özel bir yaklaşım gerekiyor. Peki bu saç dökülmesinin başka etkileri, zararları var mı? Yani psikolojik olarak falan. Tedaviden sonra nelere dikkat etmeli?
En belirgin etkisi aslında psikolojik. Kaynaklar da bunu vurguluyor. Kozmetik bir sorun olduğu için kişinin özgüvenini, sosyal yaşamını etkileyebiliyor maalesef. Tabii altta yatan bir neden varsa, mesela demir eksikliği gibi, o zaman ona bağlı yorgunluk gibi fiziksel belirtiler de olabilir.
Tedavi sonrası peki özel bir bakım gerekiyor mu? Tekrarlar mı bu durum?
Tedavi sonrası için öyle çok özel, detaylı talimatlar yok kaynaklarda ama genel sağlık önerileri geçerli. Sağlıklı beslenmek, sigara gibi zararlı alışkanlıklardan kaçınmak, saçı çok yıpratmamak önemli. Bazı tedavilerde minoksidil gibi devamlılık şart etkin sürmesi için. Tekrarlar mı sorusuna gelince bu tamamen dökülmenin tipine ve nedenine bağlı. Androjenetik alopesi gibi genetik temelli olanlar genellikle devam etme eğiliminde. Ama telojen efluvium gibi geçici nedenlere bağlı olanlar genellikle düzeliyor. Yani doktorunuzun takibi ve önerileri çok önemli bu süreçte.
Anlaşıldı. Özetlersek saç dökülmesi oldukça karmaşık bir konu. Genetikten strese, beslenmeden sağlık sorunlarına kadar birçok sebebi olabiliyor. Doğru teşhis ve size özel tedavi için mutlaka bir uzmana danışmak gerekiyor.
Kesinlikle. Altını tekrar çizelim. Saç dökülmenizin tipini ve asıl nedenini anlamak, çözüm yolundaki ilk ve en kritik adım. Kaynaklarımız genelde medikal tedavilere odaklanmış ama şunu da düşünmeden edemiyor insan. Acaba sizin günlük alışkanlıklarınız, yediğiniz içtiğiniz şeyler, stresle nasıl başa çıktığınız, bunlar uzun vadede saç sağlığınızı nasıl etkiliyor olabilir? Bu da bence üzerinde durulması gereken bir konu.